Denizleri koruyalım, onu temiz tutalım.
Maviler denizlere yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Maviler denizleri koruyor, geliyor. Denizler kirlendiler çöplerle, çöplerle, çöplerle. Denizler kirlendiler çöplerle, çöplerle. Deniz benim evimdir, evimdir, evimdir. Deniz olsun tertemiz, tertemiz. Denizler kurtulsun çöplerden, çöplerden, çöplerden. Denizler kurtulsun çöplerden, çöplerden. Deniz benim evimdir, evimdir, evimdir. Deniz olsun tertemiz, tertemiz. Sizler koruyun denizi, denizi, denizi. Denizler kurtarır bizleri, hey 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 hey. Eti balık kraker.
Tam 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 ekse. Tam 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 ekse. Tam ekse koy sepete, tam ekse koy sepete. Tam ekse koy sepete, tam ekse koy sepete, tam ekse koy sepete, tam ekse koy sepete.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir. Sen artı en sevdiğin. Artı birlikte yaptığınız içim tereyağlı yumurtalar. Artı sabah kahvaltısındaki kızarmış ekmekler. Artı kokusuyla evi saran tereyağlı börekler. Artı cos. Artı içim tereyağının bol sütten gelen lezzeti. İçimle hayata dolu tarafından bak.
Arkadaşlar, favori bezlerimi sizin için bir linke topladım. Bu bezi az önce annemle denedik. Bayıldık. Kendi bedeninizi alabilirsiniz. Benimki dört beden. Hemen sepete atın.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çikolata lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Çatır çatır ne yiyorsun ya orada?
Yeni crispy.
Yeni crispy mi?
Hamuru patatesli. Senin o bildiklerine benzemez. Efsane. Crispy dene.
Crispy patates, crispy patates, crispy patates.
Crispy dene. Crispy'ler şimdi daha çıtır, daha lezzetli. Ee, çünkü hamuru patatesli.
Yeni Eti çikolatalı gofret Gold'la çıtırlığın altın çağı başlıyor. Hoşbeş'in incecik çıtır çıtır gofret yaprakları. Eti'nin Gold çikolatasıyla taçlandı. Yeni Eti çikolatalı gofret Gold. Bu lezzeti denemeye hazır mısın?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha Americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bu- bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha Americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bu- bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha Americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bu- bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha Americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bu- bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bunu kessek mi burada?
Herkese benden selam. Turkcell'in yeni kampanyasında ben de varım. Selamlar. Ben romantiyimdir. Hani derler ya, sevgi kelebeği.
Herkese merhaba. Tavuk budu alabilir miyim? <laughs> Yemeği içmeyi çok severim çünkü.
Selam. Ben biraz Pollyanna gibiyimdir. Kalbimde kötülüğe hiç yer yok.
Herkese merhaba. Ben e, lütfen bir tane daha americano alayım. Lütfen hemen.
Selam. Ee, na, na, o, ne yapsak ki ya başlamadan bitirsek mi acaba burada burada bunu kessek mi burada?
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Dalin varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Bu gong nasıl bir şey ya?
Normal bir şey.
Hı?
Normal işte. Normal ama orijinal. Aynı senin gibi.
Nasıl yani?
Şöyle, şimdi burada bu şekil şu dizi çıkmış eşofmanla gayet yayılmış gongunu yiyen bu sen çok normal. Ama daha birkaç dakika önce WhatsApp grubunun neşesini katlamış o sen orijinal. Hiçbir şey yapmak istemeyip elinde gonguyla sosyal medya sosyal medya gezen bu sen normal. Ama o son oyunda bütün takımı ayakta tutan sen orijinal. Sen sensin. Kendin olarak orijinalsin. Eti Gong gibi. Orijinal yani. Aynı senin gibi.
Yumuşacık kalpli Ali o. Paylaşmaz mı hiç son model skuterını, festival biletini, kulaklığını, hatta benim osunu bile? Ali'cim paylaşsana.
Tam kalbinde marshmallow, yumuşacık kalpli benim o, benim o.
Dido altın mı o?
Evet. Hem de külçe altın. Oo, kaç ayar?
Ayarı yok. Ayarsız bir lezzet.
Yepyeni Dido Gold. Altın çikolata, sütlü çikolata ve arasında süt reçeli aromalı kremasıyla.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Çaylar demleniyor, dankekler açılıyor. Onlar anlattıkça en iyi dankekler gidiyor.
Dankekler açıldıkça konuşuyoruz, konuştukça açılıyoruz. Yenilenen Dankek ailesi.
Koyulaştıran lezzet.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir sen eksi sabah alarmı. Artı içim rahatla hafiflik, eksi trafik. Artı güneş, artı sevdiklerin, eksi laktoz, eksi sütün sende yaptığı şişkinlik. Artı içim rahatla kolay sindirim. İçim rahat laktozsuz sütle hayata dolu tarafından bak.
Burası Anadolu'nun bereketli toprakları. Bu toprakların en lezzetli, en kaliteli meyvelerini ve sebzelerini özenle topluyor, tesislerimizde ayrıştırıp işliyor ve en doğal, en taze haliyle siz değerli müşterilerimize sunuyoruz.
En taze meyve ve sebzeleri en uygun fiyata bulabileceğiniz sizin marketiniz Sepaş. Müşteri memnuniyeti, geniş ürün çeşitliliği, hijyen ve sağlık ilkesiyle sizlere en iyi hizmeti vermek için çalışmaktadır. Müşteri memnuniyeti adına ne varsa Sepaş'ta var. İyi alışverişin tek adresi Sepaş.
Türkcell bizi hangi iş için topladı acaba?
Ben aşırı heyecanlıyım.
Bence çok büyük bir proje geliyor.
Bence de.
Geldiler geldiler.
Evet emocanlar, sizleri dağıtıyoruz.
Ne?
Bugüne kadar çok büyük işlere imza atmadık mı? Ben arkadaşlarımdan ayrılamam ki.
Yanlış anladınız emocanlar. Sizi Türkiye'nin dört bir yanına dağıtıyoruz. Turkcell'ler hayata nerede, nasıl bağlanıyorsa orada olacaksınız.
Emocanlar yepyeni teknolojiler, avantajlı teklifler ve bol gigabaytlı paketlerle siz neredeyseniz orada. Çok yakında.
Ben Edirne'ye gideyim mi? Ha, ya da Kayseri mantı yerim.
Arkadaşlar, Türkcell Türkiye'nin her şehrine hediyeler saklamış. Bipi açıyorsun, haritadaki sürpriz noktalara gidip kazanıyorsun. E bunun hemen reklamını yapmamız lazım.
O zaman reklamda müzik kullanımı.
Orada burada şuradadır, şurada burada oradadır. Sürpriz nokta neredeyse benim hediyem oradadır.
Türkcell Bip ortaklığıyla sürpriz nokta karşınızda. Bip'ten keşfete girin, sürpriz noktalara gidin. Gigabyte'dan Fizy'ye, Lifebox'tan Paycell'e inanılmaz hediyeler kazanın.
Emo, Emocan.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar okla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda bakıyorum, yok. Bakıyorum, yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
Anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Emo, emocan.
Türkcell bir reklam anlaşması teklif etti. Koskoca emocan, hiç düşünmedim, anında kabul ettim. Sonuçta reklamım çekilecek. Çekim gücü çok iyi olan bir marka olsun dedim.
Şimdi kızlar, Kelebekler Vadisi'nde bir butik otele gittim. Bak şimdi adam diyor ki bütün odalarımızın tasarımı farklı. Dedim ki bana ne kardeşim, ben sonuçta bir odada kalacağım. <laughs>
Beyler, ben size dedemin resmini göstermiş miydim? <laughs> Nasıl? Benziyor muyuz?
Delikanlı tutkalını bol koy tutkalını. Turkcell'e de bak sen, her yeri bizim resimlerle donatmış.
Peki bu iyiliği için bizim Turkcell'e para vermemiz gerekmiyor mu?
Pamuk, şu an iyi niyet zehirlenmesi yaşıyorum birader. Bak bıyığıma ağrı girdi.
Ee, kampanya başlıyor mu yani? Çok korkuyorum.
Ben korkacak bir şey göremiyorum. Gördüm. Tıs tıs, arkana bakma, seri kaç.
Ha, fisi fisi.
Turkcell'le Emocanlar çok yakında tüm ekranlarda.
Emo, emocan, Turkcell, emocan.
Evet beyler, taşınacak birkaç milyoncuk paketimiz var.
Reklamda oynayacağız derken hiç böyle hayal etmemiştim yalnız.
Evet ya, bir güzel kız bile yok. Bizde bu bıyıklı var.
Hop, bıdı bıdı yok beyler. Çalışın. Aferin tıs tıs, tempo, tempo. Sefa oğlum, seni durağan görüyorum.
E abi ellerim dolu.
Bak yine bıyığıma ağrı girdi. Hey.
Uçan Sefa.
Aha, güzel kız da geldi.
Aa, Emocanlar, siz ne yapıyorsunuz burada?
Ablacığım, duyduk ki gelişimizin şerefine Turkcellileri hediyeye boğacakmışsınız.
Biz de bari paketleri bizden olsun dedik.
Ay çok tatlısınız. Ama biz o işi hallettik. Hediyeni almak için tek yapman gereken telefonu sallamak.
Sallıyorsun.
Aynen.
Siz de hemen Turkcell hesabım uygulamasını indirin. Telefonunuzu sallayın. Her hafta milyonlarca hediye dakika, S M S, gigabyte ve Turkcell servisleri sizin olsun.
Salla, telefonu salla, salla, bir sağa bir sola, salla. Şimdi Ramazan'da, sonra paylaş eşle dostla.
Salla Kazan'dan Ramazan'a özel bir yenilik daha. Ramazan boyunca kazandığınız gigabyte ve dakikaları ister siz kullanın, ister hediye edin. Üstelik yolladığınız hediyeler sevdiklerinize ikiye katlanarak ulaşıyor. Bereketli Ramazanlar Türkiye.
Eğitim sadece okumaya yazmaya değil,
hayata sıkı sıkı sarılmaya da yarar.
Eğitim güçtür.
Eğitim fırsattır.
Ve her çocuğun sahip olması gereken bir haktır. Hadi şimdi siz de.
Yazıcıdan telefona,
M P üç çalardan notebook'a.
Tüm elektronik atıklarınızı
Turkcell mağazalarından birine getirin.
Eğitime dönüştürelim.
Hashtag eğitime dönüştür.
Elde edilen gelirlerle
TÜBİTAK ve TEGEV'le birlikte
çocuklarımızın geleceğine
destek olalım.
Onların eğitim hayatına ışık tutalım.
Siz de tüm elektronik atıklarınızı Turkcell'e getirin, çocuklarımızın nitelikli eğitimine destek olalım.
Turkcell'den yeni yıla özel Hawaii kampanyası.
Kestik kestik. Ne Hawaii'si ya? Bak şöyle diyeceğim. Turkcell'den yeni yıla özel Huawei kampanyası.
Hayır beyler, How are you kampanyası.
Haiku. Havali?
Havale olmasın sakın.
Uviya kampanyası.
Arkadaşlar en iyisi biz bırakalım, dış ses söylesin.
Ah be emocanlar, doğrusu Huawei. Huawei. Hızlı işlemcili, uzun pil ömürlü ve mükemmel fotoğraf kalitesine sahip Huawei'ler peşin fiyatına on iki aya varan taksitlerle Turkcell'de. Mutlu yıllar Türkiye.
Süt Burger. Kapri Süt Burger Twist. Bol sütlü ve kakaolu çifte kremasıyla çifte eğlence. Süt Burger Twist.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir. Sen eksi birikmiş işler, eksi bitmeyen mailler, artı içim kefirle sağlıklı bir mola. Artı en sevdiğin. Eksi yorgunluk. Artı sağlıklı bir mola daha. Artı doğal probiyotikler ve güçlü bağışıklık sistemi. İçim kefirle hayata dolu tarafından bak.
Yumuşacık marshmallow'uyla Dankek Donat.
Sohbeti koyulaştıran lezzet.
Teşekkürler. Bir ısırık alınca değişir bütün dünya. Pat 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 patlayan eğlence Ülker Smart Cornet'te. Pat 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 patlayan eğlence Ülker Smart Cornet'te.
Lezzeti bol sütten, eğlencesi patlayan şekerinden. Ülker Smart Cornet, hayal gücünü patlatan çikolata.
Yeni eti çikolatalı gofret Gold'la çıtırlığın altın çağı başlıyor. Hoşbeş'in incecik çıtır çıtır gofret yaprakları. Eti'nin Gold çikolatasıyla taçlandı. Yeni eti çikolatalı gofret Gold. Bu lezzeti denemeye hazır mısın?